Alo abla. Benim eleman geliyor şimdi oraya. Kapıda bekleyecek. İrfan gelince alacak getirecek bize tamam. Sen merak etme görmeyeceğim bile İrfan'ı tamam. İrfan mı bu sarı? Yaptı mı bir daha aldı kaçırdı mı Gülten'i ya? Ecevit sen bilmiyor musun ya? Gülten yok hiçbir yerde bulamıyorum. Şey değilmiş, meydanda. Hah Bilal geldi tamam kapıyorum. Ya her yere baktım yok. Hiçbir yerde yok. Telefonu kapalı mahallede de yok. Kaçırdılar. Ne yapacak? Neredesin? Sarı şuraya dön şuraya. Aga baktık oraya daha önce. Hay dur Bilal. Bilal tamam dur. Gülten orada dur. Yüten! sen benim kalbime mi indireceksin ya? Ne yaptılar? Bir şey yaptılar mı sana? Yok. Ha? Bir şey yok. iyiyim. Yüten neredesin sen ya? Ne o? Neymiş o? Şey... Kan testi. Gebelik için. Bakın korkuyorum İbrahim, bakamadım. Açlar acaba? Hiç şey yok. Yani beklerim ben seni. Sen isteyince. Tamam. Gülten. Ben çok seviyorum seni. Böyle ya da böyle çok seviyorum. Unutma oğlum. Ya İbrahim. Kesme. Ya ne olursa olsun benim içimdeki Gülten değişmez. Benim Gülten'im herkesten başka. O hep öyle kalacak içimde. Hadi ağlama sen de. Hadi. Bakmayalım İbrahim. Ne? olmadığına inanmak istiyorum. Bakmayalım. Tamam. tamam. Bakmayalım. Gülten. Yok değil mi? Allah!